Merhaba gençler, YÖSART'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz karışım problemleri test 4. Son testimiz. Sonra yine problemler kitabını çözülmemiş soruların çözmeye devam edeceğiz. Peki bakalım burada ne diyor? Birinci ve üçüncü soruları bu bilgiye göre hesaplayacakmışız. Peki bu bir oran orantı aslında. Peki değil mi? Burada ne yapabilirim? Kimler ortak? B'ler ortak. Ben o zaman o B'leri eşitleyeyim. Yani ben bunu 4 ile genişletirsem burası 4 bölü 8 olur. O zaman şunu söyleyebilirim. A, B, C. A kimin katı? 3'ün katı. B kimin katı? 4'ün katı. C kimin katı? 8'in katı deyip işin içerisinden çıkabiliriz. Eczacının hazırlayacağı 60 gramlık karışımda ağırlıkça yüzde kaçı A maddesinden oluşur? Bakın toplamda kaç K'lık işlem yapıyorum? Toplarsam 15K kaça eşitmiş? 60'a. K kaçmış? 4. Bizden kaç tanesi, yüzde kaçı A maddesinden oluşur diyor. A'dan 12 koyacağız o zaman. Buradan 16 koyacağız. Buradan da 32 koyacağız. K gördüğüm yere 4 yazarsam şurada olduğu gibi. Peki 60'ta kaç tane A maddesi varmış? 12. Yüzde kaçtır diyeceğiz. 60'ta 12 ise yüzde kaçtır? Peki sadeleştirelim. 2, x buradan kaç gelecekmiş? 20 gelecekmiş. Eczacı, şuradan bakalım yukarıdaki şeyleri unutmadan. Hatta yazalım isterseniz şuraya da. Hem iki soruda da A, B, C. Bu değişmez. Yani A'yı kaç K koyacaktık? 3K, 4K, 8K. 3K, 4K ve 8K. Şimdi eczacı 420 gramlık karışım hazırlamak için kaç gram B maddesi? Yine aynı şekilde toplarsam 15K 420'ye eşit. K buradan kaç gelir? 3'e bölsek 5, 3'e bölsek 140, 28. Bizden kaç tane B vardır diyor. 28 çarpı 4'ten kaç yapar? 80, 132 daha 112 yapacakmış. Eczacı 96 gram C maddesi kullanarak hazırlayacağı ilaç kaç gramdır? Yani şöyle söylüyor bize. Bir saniye. Şurası diyor. Şu 8K kaça eşitmiş? 96'ya. 8K 96 ise K 12 çıkar. Toplamda kaç K'lık şey yapacak? 12, 15K. Bunları yine toplarsam ne yapar? Buradan da 180 yapmalıymış gençler. Ağırlıkça %30'u un olan un şeker karışımına 40 gram şeker eklendiğinde yeni karışımın un oranı. Bakın un oranı %20 ise şeker oranı ne yapar? Şeker oranı %80 yapar. Peki karışımda kaç gram un vardır diyor. Gerçi şey yapabiliriz. Hepsini un yapalım. Çünkü bakın unu soruyor.
Bu kadar un var. Şimdi elimde x gram karışım var. 30 bölü 100 kadar ne un varmış? Artı 40 gram şeker. Şekerin içinde hiç un var mı? Yok. Toplam karışım x artı 20 çarpı pardon x artı 40 çarpı %20'si olacakmış. Gördüğünüz gibi. Yani burada un şeker olduğu için ve unu sorduğu için bunu ne yapıyoruz? Hiç işleme tutmuyoruz diyebiliriz. Buradan 30x eşittir 20x artı 800. Buradan da x eşittir kaç gelir? X eşittir kaç geliyor? 10x 80, x eşittir 80. Karışımda ne kadar un vardır diyor. %30 vardı hatırlarsanız. 80 çarpı 30 bölü 100. Buradan da kaç geliyor gördüğünüz gibi? 24 gelmeliymiş. %30'u tahin olan 1 litre tahin ve pekmez karışımına 0,5 litre daha pekmez karışılarak yeni bir karışım elde ediliyor. Tahin oranı, bakın pekmez karıştırıyor. %30'u tahin olan. Şimdi 1 litre elimde şey var. 30 bölü 100'ü neymiş? Tahinmiş. 0,5 litre 0 bölü 100. Çünkü pekmezin içinde hiç tahin yok. Toplamda 1,5 çarpı x bölü 100 yapmalıymış gençler. Peki burası 0. Bunlar gider. 30 eşittir. Şunu 15 bölü 10 diye yazalım. Çarpı x. Bakın bunlar gider 2. X kaç çıktı? 20 çıktı. Yani burada dikkat edeceğiniz husus tahin, pekmez, pekmez, tahin. Benden tahin istediği için pekmezin içinde de hiç tahin olmadığı için onu %0'la çarpmış bulunmaktayım. %30'u su olan A litrelik karışıma 20 litre daha su ilave edildi. Yeni karışımın %40'ı su oluyor. Yani sulara bakacağız. A çarpı 20 bölü 100, pardon 30 bölü 100 artı 20 litre su. Suyun tamamı su olduğu için 100 bölü 100. A artı 20 çarpı ne olacakmış? 40 bölü 100. Bakın tekrar ediyoruz. Tek formülle hemen hemen bütün soruları çözebiliyoruz. Şunların hepsini sadeleştirelim. Her tarafı da 10'a bölelim. Ne olur burası? 3A artı 200 eşittir 4A artı 80. Gördüğünüz gibi A buradan kaç geliyor? 120 geliyormuş. Devam edelim. Şeker oranı %10 olan 14 kilogram unu şeker karışımına 1 kilogram şeker ekleniyor. Şeker oranı, bakın şeker ekleniyor, şekeri soruyor. 14 çarpı %10 artı 1 çarpı %100 tamamı şeker. Toplam karışım kaç yaptı? 15 çarpı x bölü 100. Yüzler gider. 140, 240 eşittir 15x. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 80.
X kaç çıktı buradan? 16 çıktı gençler. %60'ı tuz olan A litrelik tuzlu su karışımından 20 litre su buharlaştırılırsa %70'i tuz oluyor. Bakın A litre 60 bölü 100 eksi 20 çarpı 0 bölü 100 A eksi 20 çarpı 70 bölü 100. Bir kez daha şöyle tekrar edelim. %60'ı tuz olan A gram var. Su buharlaştırılıyor. Suyun içinde hiç tuz yok. Yani o yüzden burası komple su olduğu için yalnızca yani tabiri caizse seyretmiş oluyoruz. Peki burada işlemleri yaparsak bakın 6A eşittir 7A eksi 140. A eşittir buradan kaç çıkacakmış? 140 çıkacakmış. Şeker oranı %32 olan 80 litre şekerli su ile şeker oranı %17 olan 40 litre su karıştırılıyor. Buna göre elde edilen yeni karışımın şeker oranı daha önce yaptığımız bir soru. Yüzde çarpı ağırlık. Yani 80 çarpı 32 deseniz de bir şey değişmiyor. 40 çarpı A bir şey değişmeyeceğini görün. 17 bölü 100. Hani yerlerini değiştirmek çok önemli değil. Toplam karışımım 120 x bölü 100. Yerlerini değiştirmekten dedim yani. Önce bunu mu bunu mu çarpayım yoksa 80 çarpı 32 mi yapayım hiç önemli değil. Her tarafı 40'a bölelim. 40'a bölersem 3, 40'a böldüm, 40'a böldüm 2. 64 artı 30, 21, 51 eşittir 3x. Buradan 105 eşittir 3x. X eşittir ne gelir? 35 gelecekmiş gençler. Evet, şimdi geldik. Yanlış mı topladık acaba? Elde edilen yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır demiş. 40'a böldüm 3, 40'a böldüm. Ama ben bir daha bunu çok pardon. Şunu niye 3 ile çarptım ki? Hepsini 3'e böldüm zaten. 17. Hiç söylemiyorsunuz. 70, 81 eşittir 3x, x eşittir 27. Yani şıklarda olsa düşünsenize soruyu çözüyorsunuz ama işlem hatası sizi mahvediyor. Umarım siz yapmıyorsunuzdur. Bakın su oranı %40 olan 60 litre tuzlu suya kaç litre su eklenirse %60 olur. 40 bölü 100 çarpı 60. Kaç litre su eklenirse x litre su eklenirse suyun tamamı su. Bakın suyu soruyor çünkü. X artı 60 çarpı 60 bölü 100 olmalıymış. Evet, sadeleştirdim. Her tarafı 10'a böldüm. 240 artı 10x, 6x artı 360, 4x eşittir 120, x eşittir 30 çıkıyormuş gençler. Yağ oranı %15 olan A gram un yağ karışımı ile yağ oranı %60 olan B gram un yağ karışımı yağ miktarları birbirine eşit. Bakın birbirine eşitse ne yapıyorduk? Yağ oranı %15 olan A gram un yağ karışımı, yağ oranı %60 olan Un yağ karışımı yağ miktarları. Yağ miktarları birbirine eşit. Yani A'nın diyor 15 bölü 100'ü bize yağ miktarını verir. B'nin 60 bölü 100'ü, ben kütlelerim eşit dedim ama değilmiş. Evet, bunların yağ oranları. Bakın bu A'nın içindeki yağı verir. Bu da B'nin içindeki yağı verir. Sadeleştirirsem A eşittir 4B. Peki formülü nasıl yapacağız? A çarpı 15 bölü 100, B çarpı 60 bölü 100, A artı B çarpı X bölü 100. Amacımız burada X'i bulmak. A'yı da 4B cinsinden bulmuş olduk. Peki A gördüğümüz yere 4B yazalım. A gördüğümüz yere 4B yazalım. Ne yapar? 60B bölü 100. 60B bölü 100. 5B çarpı X bölü 100. Biliyorsunuz ki bunları hemen sadeleştirebilirim. 120 X kaç çıkıyor buradan? 24 çıkıyormuş gençler. Evet, tuz oranı %24 olan A litre tuzlu su ile tuz oranı %32 olan B litre su karıştırılıyor. A, B'den daha büyük olduğuna göre elde edilen yeni karışım tuz oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın burada ne demiştik hatırlarsanız. A ile B eşit ise, eşit olsaydı 24 ile 32'yi toplayıp yarısını alacaktık. O da ne yapıyor? 56 bölü 2'den 28. Şimdi A'dakini şöyle düşünün. A'daki %24'müş. B'deki de 32'ymiş. Peki sorumuz şu. Eğer eşit olsaydı 28 olacakmış. Eşit olsaydı 28. Yani yüzde olarak şöyle bir yerde %28 eşit olsaydı. A daha büyükse, değil mi? Ne olmuş oluyor o zaman? A daha büyük oluyorsa benim bunu ne yapmam lazım? A'ya daha yakın olması lazım, değil mi? Yani pardon, ne olmuş oluyor burada? Eğer A, B'den daha büyükse 28'den yanlış mı topladım? 56, 28. Yani A'ya daha yakın olması lazım. 27 olması lazım ama cevabı Adana demiş. Neden peki? A ile B eşit olsaydı bunun ikisini toplayacaktım, yarısını alacaktım. Yani 56. 56'nın yarısı kaç yapar? 28. Yani formülden deneyelim isterseniz. Bir de formülden yapmaya çalışalım ama sanki ben mi sabah sabah işlem hatası yapıyorum? Bir daha düşünelim hep beraber. Son testi, son sorusunu bir kez yapalım. Normalde şöyle yapacaktık. A çarpı 24 bölü 100, B çarpı 32 bölü 100, A artı B çarpı X bölü 100. Şimdi bunları ne yapacağız? Tabii bunlar gidecek. Şimdi A çarpı 24, B çarpı 32, A artı B çarpı X.
Şimdi şöyle düşünelim. Madem öyle A şıkkını ben götürüp yerine yazsaydım ne olurdu? 29A artı 29B A çarpı 24 artı B çarpı 32. Düzenlersem ne olur? Bunu karşıya atarsam 5A eşittir. Bunu karşıya atarsam 3B. Bakın B 3'ün katı iken B 5'in katı iken B 5'in katı iken A 3'ün katı olur. Böyle bir şey mümkün mü? Değil, gördüğünüz gibi AB'den daha büyük. Şimdi AB'den daha büyük olması gerekirken bize doğru şıkkı götürüp yerine yazdığımızda tam tersi oluyor. Peki benim burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani A hangisi olabilir derse ben size şöyle söyleyeyim. Şu üç şıkta olabilir. Bu olamaz. Çünkü bu eşit olduğu zaman geçerli. Hangisi olamaz dese bence cevap olabilir. Yani olabilir yerine olamaz dese o zaman cevap olur. Hadi bir de 27'yi deneyelim mesela. Bakın ben buraya 27 yazarsam yine 24A, yani şurası artı 24, artık orayı şeyi bir daha çözmeyelim. 32B. Şimdi ben buraya 27 yazarsam 27A artı 27B yapar. Buradan da 3A eşittir 5B. Bakın bu sefer ne oluyor? A 5'in katı oluyor. B de 3'ün katı oluyor. Yani şöyle bakın burada bu sağladı. Yani 27'de sağlar, 26, 25. Ama 28'in aşağısındaki her sayı sağlar. Ya şöyle düşünün mantıken de. Şöyle elimizde iki tane çay var diyelim. Birinde 24 şeker var. Birinde 32 şeker var. Ama bundan daha fazla koyacağım karışıma. O zaman buna daha yakın olur. Burada da şöyle düşünüyorduk aslında. Eşit olsaydı 28. Şimdi bundan daha fazla koyduğum için değil mi? Yani bundan daha fazla koyduğum için 28'e daha yakın, 24'e yakın olması lazım. 28'in 24'e daha, yani 27, 26, 25 gibi sayılar olması gerekiyor. Evet, bir tane hata çıktı. Ha, hangisi olamaz dese tamam, o zaman cevap 29 olur. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. İşçi havuz problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım işinize yarıyordur.